Dört. Asgari ücret tamamen vergi dışı kalmalıdır. İşvereni rahatlatıyorsanız işçiyi de rahatlatacaksınız. Zaten asgari ücret. Neyini vergi olarak alacaksın? Bunun da kalkması lazım. Beş. Kamu ihale sistemi KOBİ'lerden alımları teşvik edecek şekilde değiştirilmelidir. Kamu ihale sistemi KOBİ'leri teşvik edecek şekilde ürünün KOBİ'lerden alınmasını sağlayacak bir düzen getirilmelidir. Avrupa Birliği ülkelerinde kamu alımlarının KOBİ'lerden yapılması Avrupa Birliği direktifleri doğrultusunda zaten teşvik edilmektedir. Avrupa Birliği genelinde alımların ortalama yüzde elli altısı KOBİ'lerden yapılıyor. Yunanistan'da bu rakam yüzde seksen dört, Türkiye'de böyle bir şey yok. Altı, devlet kurumlarına satılan mallar dolayısıyla üreticinin kamuda bekleyen alacakları süratle ödenmelidir. Devletten alacağı var, enflasyon bir taraftan, döviz almış başını gidiyor bir taraftan, paramı ver ve ben sana paranı vermem. Bu da doğru değil. Vereceksin kardeşim. Aldıysan malı parasını vereceksin. Yedi, bütün organize sanayi bölgelerinde teknoloji liseleri kurulmalıdır. Bir daha ifade edeyim. Bütün organize sanayi bölgelerinde teknoloji liseleri kurulmalıdır. İnovasyon ve dijitalleşme desteklenmelidir. Dijitalleşme için gerekli beceriye sahip iş gücü yetiştirilmelidir. Sekiz, KOBİ'lerin uluslararası pazarlara erişimi desteklenmelidir. Önündeki bütün engeller kaldırılmalıdır. Dokuz, teşvik sistemi bölgesel ve sektörel, sektörel faktörler göz önünde bulundurularak dizayn edilmelidir. İşsizlik üreten Doğu Güneydoğu yeni bir cazibe merkezi yaratılarak yatırım ve istihdam bu bölgelerde özel olarak teşvik edilmelidir.